Şehit ne demek? Arapça bir kelime. Şehit, şahit manasına geliyor. Ne demek şahit? Allah yolunda ölürken, dikkat ediniz, kurşunu yedi. Allah yolunda ölüyor, ruhu bedenini terk ederken cennetteki makamını gördüğü için şehide şahit denmiştir. Hiçbir şehit cennetteki makamını görmeden vallahi ölmez diyor. Görür öyle ölür. Şehit demek şahit. Ölür ölmez cennetteki makamını gördü öldü. Tamam. Hiçbir şeyi kalmadı o an. Ne günahı kalır ne isyanı kalır. O vücudundan akan kanlar onun bütün günahlarını siler. Anadan doğmuş yeni bir çocuk gibi, kuş gibi cennetin ortasına uçar. Şehit budur.